Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese mutlu akşamlar. Ben Günay Esentürk. Tekrardan karşınızdayım sevgili dostlar. Bu saatlere çok alışık değilsiniz ben de. Ben bu saatlerde yayın yapmıyorum ama kişisel özel sebeplerimden dolayı 2 gün yayın yapamadım. Bir de akşamda ekstra bir işim var. O yüzden bu saatte yayın açtık. Galatasaray transfer gündemini sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Yorumlara bakacağız. Meriç abi hemen gördüm burada. Meriç abi uzun zamandan beri bize destek veriyor. Hem Eyüp Yıldız hem benim kanalıma hem de We Are The Best kanalına desteğini veriyor. Sevgili Meriç abiye teşekkür ederiz vermiş olduğu desteklerden dolayı. Sizlerin desteği bizi daha güçlü kılıyor. Sizlerin de desteğine ihtiyacımız var. Bunu her zaman söylüyorum. Cam açık. Sesler gelebilir, kusura bakmayın o yüzden. Çok sıcak çünkü Edirne gerçekten. Camı kapatamıyorum o yüzden. Ve ardından eklemiş. Geç oldu, hep unutuyordum Günay Bey. Bugün artık desteğimi katıl üyesi olarak da vermek istedim demiş. Teşekkür ediyoruz tekrardan. Abi geç kaldık demiş transfere. Az sonra değerlendireceğiz. İbrahim K. Kral 2 transfer haberi ver de keyiflenelim maalesef. Bu yönetim tırt çıktı. Zaten pek ümitli değildim demiş. Konuşacağız. Hepsini değerlendireceğiz. Ahmet Eben'in mesajı var. Abi yayınlar, Solbakken bu hafta hangi takıma gideceğine karar verecekmiş. İyi maaş mı verirler artık? İlk 11 garantisi mi? Ne yapıp edip Solbakken'i ikna etmeleri lazım. İkinci Fernandes vakası olmasın demiş. Az sonra değerlendireceğiz. Kırmızı var mı demiş. Kırmızı. Biz kırmızı vermiyoruz. Ben kırmızı vermiyorum. Kırmızı verenler bilemem kim veriyor kırmızı bilmiyorum ama ben duyduğumu, bildiğimi, görüştüğüm kişilerden aldığım bilgileri paylaşıyorum. Kırmızı bir tane var, onu da bekletiyorum. Bir tane kırmızım var ama hani onu da kırmızı olarak söylemiyorum şu anda. Benim işim kırmızı vermek değil, onu söyleyeyim. Tolga Özdemir, yatıyoruz. Söylenti, haberler, kalkıyoruz, şu geldi bu geldi, takım geçen sene ligi 13. bitirdi, Allah aşkına abi demiş. Evet. Şimdi öncelikle nereden başlayalım? Meriç abinin bahsettiği konudan başlayalım. Hiçbir transfer için geç kalınmadı. Bekleyin, biraz daha isimler gelecek. Bunun için uğraşılıyor demiş. Bu konuya fokus yapacağız. Şimdi Beşiktaş borcu 6 milyar ama gidiyorlar. Weghorst'u getirdiler demiş. Günay abi o iş yalan oldu galiba demiş. Yalan kısmı yok sevgili dostlar. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Ama hani 65'e kadar çıkmışız izleyen sayımızda ama yani like sayımız da 15'te kalmış. Like sayısını şöyle yukarı çekebiliriz diye düşünüyorum. Nereden başlıyorduk? Tabii ki de geç mi kalındı? Transfere geç mi kalındı? Buradan başlıyoruz. Transferi şimdi çoğu arkadaşımız mesela sosyal medyada gezdiğim zaman da Bu iki gün çok fazla sosyal medyayı gezemedim açıkçası. Geç kalındı. Bir hava var. Evet. Bazı konularda geç kalındı. Bence Galatasaray'ın santrafor mevkisi, ne bileyim sol açık mevkisi, buralara da ihtiyacı var ama bence benim kanaatimce özellikle 3 tane orta sahayı bir an önce bitirmesi gerekiyordu. Benim kanaatimce. Yani bitirmesi gerekiyordu. Kampa yetiştirmesi gerekiyordu. Ha, kamp başladı mı? Henüz başlamadı. Başlayacak, kampa yetişme ihtimalleri söz konusu. Az sonra konuşacağız. İnceleyip sık dokuyorlar. Birinci gündem maddesi bu. Bazı arkadaşlarımız da ne diyor? Bazı arkadaşlarımız da ne diyor? Para yok diyor. Para yok diyor. İkisi de doğru. Para yok. Mustafa Muhammed konusunda bilgi almaya çalışıyorum. Mustafa Muhammed'in bonservisini henüz halledemediler. Halletmeye de çalışıyorlar. O konuda biraz muammadayım. Öğrenmeye de çalışıyorum. Onu söyleyeyim. Kasa kolaylığı konusunda henüz bir net adım atılmadığını öğrendim. Yani şu anda Galatasaray'ın ana problemi paranın olmayışı. Marka konusunda da az sonra değineceğiz. Marka konusunda neler yaşanabilir, neler yaşandı, bunların hepsine de değineceğiz. Erdal Hoca, Erdal abiye selamlarımızı iletelim. Günay kardeşim iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim Erdal abi. Senin de desteğini her zaman hissediyorum yanımda. Çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı da söylüyorum sana. Çok merak ediyorum orta saha kimi alacaklar demiş. Şimdi mesela Bahadır da demiş ilk transfer Joao Pedro olacak gibi demiş. Olabilir. Çok mu şey istedik bu hayatta? Can alıcı bir orta saha ve Günay Esentürk gibi bir dost demiş. Hepinizin dostuyum kardeşim. Çok teşekkür ederim. Ali Dizman'a selamlarımızı iletelim. Bizden borçlu adamlar nasıl çatır çatır transfer yaparken biz neden yapamıyoruz? Aklım almıyor Günay. Var mı bir açıklaması sende? Var. Para yok. Yani vadeli bir şekilde onlar çözüyor. Ama bizim yönetimimiz galiba önü göremiyor. Önünü göremediği için bir transfer hamlesi yapmıyorlar. Benim anladığım, benim çözdüğüm nokta bu. Önce Galatasaray yönetimi sıcak para. Sıcak para nereden gelir? Gelin bakalım ilk konumuzda başlayalım. İlk konuya başladık az önce. Transferler geç. İkinci konumuz da Marka konusu. Galatasaray Marka'yı sattıktan sonra bence Galatasaray transfer hareketliliğine başlayacak. Oradan gelecek parayı kestiremiyoruz sevgili dostlar. Benim aldığım bilgi bu. Çünkü konuşulan rakamlar, verilen teklifler komik ötesi. O rakamlara eğer Marka verilirse yazıklar olsun, hepimiz deriz ki ben de derim.
Konuşulan rakamlar 8 artı 2, 10 artı 2 vesaire. Bu paralara, bakın bu paralara Marcao'yu veremezsiniz. Teklif dahi edemezsiniz. Reddedeceksiniz. Galatasaray yönetiminin Marcao'dan beklentisi 15 milyon euro. Ha, bu artı işte bonuslu olur. Direkt işte 15 artı 2'ler olur. Orasını tam kestiremiyorum. Ancak Ahmet Eren Abdülkerim'i sormuş. Abdülkerim Bardakçı için sonradan ödemeler eşliğinde oldu. Yani hemen net bir para vermeyeceğiz sevgili dostlar. Abdülkerim için vadeye yayılan bir ödeme planı var. Ama diğer bonservisler yani euro ile ödendiği için özellikle yurt dışından transfer yapacağın zaman euro ile verildiği için bu yüzden Galatasaray yönetimi bence önünü göremiyor. Marcao'dan gelecek para Galatasaray için önemli olduğunu öğrendim. Maalesef bu durum böyle. Ha, görüşmeler devam ediyor. Galatasaray transfer için bastırıyor. Cenk Ergün çalışmalarını da yapıyor. Özellikle Pedro için oldukça fazla bastırıyorlar. Pedro transferi olacakmış gibi. Ama Marcao konusunda Galatasaray'ın net tavır sergilemesi gerekiyor. Net tavırdan kastım şu. Biz 15 milyon euronun altında kapalıyız. Dün de haberleri görmüşsünüzdür. Seviye Marcao için İstanbul'a geldi haberlerini ben de size burada tekrardan anlatmayayım. Tekrardan söylemeyeyim. Benim orada bir haberim yok. Hani ben vermişim gibi olmasın ama konuşulanlar bunlar. Buraya geldiğinde sen kıstıracaksın. Marcao'yu isteyen kulübe de diyeceksin ki kardeşim benim rakamım bu. Bunun aşağısına ben Marcao'yu bırakmıyorum. Net tavırı sergilemen lazım. Galatasaray yönetimi bunu yapması gerekiyor. Öyle 10 milyon euro, 8 milyon işte artı 2'si artı 3'ü de artı 4'ü geçin abi bu işleri. Marcao Galatasaray için çok değerli bir futbolcu. Hiçbirimiz Marcao'nun satılmasını istemiyoruz. Doğru mu? Ben istemiyorum. Bu arada Faruk'un yorumuna bir şeyler söyleyeceğim. Bankalar Birliği için Cumhurbaşkanı bugün yarın görüşme var. Belli sıkıntılar var bu anlaşmadan dolayı. Dursun Bey para koyacak. Orada çözülecek bir problem var. Hallolsun, kasa kolaylığı ok. Şu an kasa kolaylığı yapacak kişi de yani kasa kolaylığı yaptın. Bunu Bankalar Birliği borcu bitmeden alamıyorsun. Bunu defalarca kez söyledik size.
Defalarca kez söyledik. Burada bu problem var. Gelecek başkan bunu biliyordu zaten. Yani şu anda bir kasa kolaylığı yapacak başkan veya yönetici Bankalar Birliği sözleşmesi bitmeden o parayı geri alamaz. Sıkıntımız burada başlıyor. Zenit 11 milyon euro artı 2 milyon bonus önermiş demiş. Bu paraya da Galatasaray kabul etmez ki ben Marcao'nun Zenit'e gideceğini çok zannetmiyorum açıkçası. Mesut Zengin 37. like benden demiş. Selamlar günay, iyi yayınlar Günay demiş. Teşekkür ediyoruz. Abi cüzdanını kaybetmiş, ondan gecikmiş transferler açıklama yaptı demiş. Günay Bey duyumum bu. Tamam, senin duyumun da doğrudur. Sana ben şöyle olur böyle olur demiyorum. Benim aldığım bilgi de bu. Senin söylediğin konu şu. Bankalar Birliği için görüşme yapılacak, doğrudur. Bize esneme sağlayın diyecekler. Konu bu. Doğru diyorsun. Orada bir görüşme yapılacak. Onu biliyoruz. Şimdi Muleka'yı aldı diyor Beşiktaş. Weghorst transferini de bitirmiş. Bizde daha çok borcu olan Beşiktaş. Doğru. Bizden fazla borcu var ama gel gelelim bizde nakit para sıkıntısı var. Öncelikle Marcao işini halletmeye çalışacaklar. Gelelim Joao Pedro konusuna. Galatasaray'ın şu anda anlaşmaya en yakın olduğu isimlerin başında, ismin başında geliyor Joao Pedro. Gelin bu oyuncuya tekrardan bir göz ucuyla bir neler yapmış ona bakalım. Pedro nasıl bir futbolcu ona bakalım. Daha önce mutlaka ki sizlerle değerlendirmişizdir ama aklımızda kalması açısından o konuya tekrardan bir değinmek isterim sevgili dostlar. Hemen şöyle getirelim. Joao Pedro bu yıl neler yapmış? İster misiniz Cagliari'de bu yıl oldukça fazla forma şansı bulan futbolcu. 30 yaşında İtalya milli takımını formasında giyiyor şurada gördüğünüz üzere. 37 karşılaşmanın 37'sinde ilk 11'de oynamak kaydıyla forma giyip 90 dakika forma giymiş. Yani buradan ne anlıyoruz? Birincisi şu. Devamlılığı olan bir futbolcu. Devamlılığı olan futbolcuya da Galatasaray'ın ihtiyacı var. Pozisyon santrafor bölgesinde ve 10 numara mevkisinde oynayabilen bir oyun yapısına sahip. 13 gol atmış durumda ve sol kanada bakın sevgili dostlar. Yani sadece santrafor olarak bazı arkadaşlarımız diyor ki Pedro son santrafor oynuyor. Reşat Yılmaz çıkabilirsin. Canın sağ olsun kardeşim. Görüşmek üzere. Sol kanada bak gördüğünüz üzere çok fazla hareket kazandıran bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Sağ tarafa da yine gitmiş ama santrafor, bazı arkadaşlarımızlar demiş ki işte bu oyuncu santrafor oynuyor. Yani santrafor oynuyor ama gezgin, bakın geriye de giden, buralarda topla da buluşan bir futbolcu. Ve 90 dakika forma giymiş, 3 kez haftanın oyuncusu olmuş, 13 gol atmış. Golleri nasıl atmış ona bakalım. 3 gol kafa golü atmış, 2 tane sol ayakla atmış, 2 tane 8 tane sağ ayakla atmış. 15 tane ceza sahası dışından şut atmış, ikisi gol olmuş. 76 kez ceza sahası içerisinden şut atmış, 11'i gol olmuş. 2 tane frikik kullanmış, bunun bir tanesi gol olmuş. %50 gole çevirme oranı var. 4 tane penaltı atmış, bunun üçünü de gole çevirmiş sevgili dostlar. Böyle bir istatistik yapmış ve gelelim <clears throat> pas kısmına. Maç başına 38, 33.33 diyelim. 33 kez topla buluşmuş, 4 tane asist yapmış ve %72 başarı pas oranına sahip Pedro. %88 diğer yarı sahada, kendi yarı sahasında, diğer yarı sahada ise %63 başarı pas oranına sahip. Yani başarı pas oranına sahip derken çok fazla da başarılı olduğunu söyleyemeyiz pas oranlarında sevgili dostlar. Onu da söyleyeyim. Çok fazla böyle topu alayım, işte bak arkadaşlarımla buluşturayım değil. Daha çok dikine giden, özellikle sol kanada etkili kullanan bir futbolcu ve yani şutlardan da gördüğümüz üzere yani toplamda 76, 15, işte 90 kez kaleye şut atmış bir futbolcudan bahsediyoruz. Daha çok kaleyi düşünen, şut atmayı seven, nerede bulursa bulsun o topu direkt kadroyu, direkt kaleyi düşünen bir futbolcu. Yani Galatasaray'ı, hani şunu ben hep söylerim, benim sürekli izleyicilerim mutlaka hatırlayacaktır. Galatasaray'da 3. bölgede oyunu çözebilecek bir oyuncuya ihtiyaç var dediğimde işte aslında böyle bir futbolcuya ihtiyaç olduğunu söyleyelim. Daha önce tabii futbolcuyu da tanıyorduk. Ben bu futbolcunun geleceğini çok zannetmiyordum. Ama hani olma ihtimalinin yükseldiğini görebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Pedro Galatasaray için gerçekten iyi işler yapabileceğini düşündüğüm futbolcu. Özellikle 3. bölgede gol yollarında sorumluluk alabilen bir futbolcuya ihtiyaç var. O da Pedro olabilir. İşte final paslarında biraz yardım etmesi gerekiyor Galatasaray'a açıkçası. Kim gibi diyebiliriz? Bazı arkadaşlar bunun benzetmesini yapmışlar.
Kim gibi diyebiliriz? İşte bence oyun stili olarak söylüyorum. Yetenek olarak söylemiyorum. Ondan sonra beni linçlemeyin. Oyun stili olarak Emre Akbaba gibi. Emre Akbaba hep topun arkasında, hani hep topun önünde olur daha doğrusu. Ne yapar? Hep ceza sahası içerisinde topla buluşur ve ceza sahası içerisinde çok giren bir futbolcu. Pedro da öyle bir futbolcu. Aynı meziyette değiller. Özellik olarak, tip olarak anlatıyorum. Yoksa Pedro'yla Emre Akbaba'yı kesinlikle kıyaslamam. Bence Pedro daha iyi. Bu arada Ali Dizman da demiş ki Emre Akbaba bu sezon 13 gol 6 asist oynamış. Bu ligde bir 10 numara. Bizim bu adamsa sağlam iki orta saha lazım. Bence Pedro bu kadar da forvet ve Emre Akbaba varken gereksiz demiş mesela Ali Dizman da böyle bir yorum getirmiş. Ulubatlı Sonus da demiş ki Günay yayınlar Günay, uzun vadeli takside Yıldız 6-8 numara alamayız. Bari Fernando'yu alsaydık. Benim umudum yok 6-8 için. Yine bizim taraftarlarımız ne yapmış? Karaları bağlamış. Hemen karaları bağlamayalım. Muslera'nın yedeği olarak hangi kalecimizi önde görüyorsun? Teşekkürler demiş Erdal abi. Erdal abi de değil mi? Okan diyelim. Okan tabii ki de. Bu sene kayıp oldu demiş. Hedef 23. Hemen hemen enseyi karartmayın enseyi. Sekidika süre almalı bence demiş. Gidecek oyuncuların arasında şu an Sekidika da var ama bir <clears throat> hani bence gidecek ama Okan Buruk ne karar verir son anda. Abi izledik oyuncu abartma. Pedro oyun çözmez. Talisca Scarpa tarzı çözer. Pedro boş demiş Ümit Deniz. Valla kardeşim çözer. Bir daha izlemeni rica ediyorum. Scarpa'yı alabilir miyiz? Scarpa zor gibi duruyor sevgili dostlar. Onu da söyleyelim. Lütfen yayına like atmayı unutmayın demiş Cem. Teşekkür ediyoruz. Kaç like'ımız var bulmuş bakalım. Like atabilirsiniz. Kanalımıza katılabilirsiniz. Aynı zamanda ne yapabilirsiniz? Süper chat, süper sticker göndererek de bizlere destek verebilirsiniz. O zaman bugün yine gündemde olan Idrissa Gueye transferine bir bakalım. Daha önce konuşmuştuk. Ben çok ihtimal vermiyorum diyordum Gueye'ye. Şu an ismi geçen oyuncularda en çok istediğim oyuncu Gueye. Gerçekten beni heyecanlandırıyor. Keşke olsa ama bakalım bu yıl neler yapmış Gueye Paris Saint-Germain'de. Tabii çok öyle direkt katkı verebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ama böyle direkt alabileceğim bir futbolcu da değil. Şimdi bakın 26 karşılaşmada forma giymiş Lig 1'de Paris Saint-Germain'de ilk 11'i 18 olmak üzere. 63 dakika sahada kalmış, 3 gol 1 asist yapmış. Pas yüzdelerine çok dikkat edelim burada sevgili dostlar.
Bak Yusuf yazmış şöyle <clears throat> Gueye Ndombele ne sallar ama zor. Şöyle bakalım. Pedro'nun 10 numara olmadığını çok rahat söyleyebilirim. Pedro'yu küçümsememenizi anlıyorum. Serie A'da her alanda en iyilerden biri Pedro, küçümsenecek biri değil beyler demiş Berat. Ben de katılıyorum. Ama hani santrafor arkasında iş çözebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Benimle aynı görüşe sahip olmayabilirsiniz. 64 kez topla buluşmuş maç başında Gueye 93 ile oynamış pas başarı oranı. Kendi yarı sahasında %94, diğer yarı sahada %93. Gueye alır verir ama dikine de oynar. Dikine de götürür. Bakın dikine dediğimde şudur. İki tarafı da dengeli kullanır. Hem ileriyi hem geriyi gerçekten çok dengeli kullandığını söyleyelim. Box to box dediğimiz oyuncular var ya, git gel yapan oyuncular. İşte Idrissa Gueye o oyunculardan. Yani ismi geçen oyunculardan en istediğim oyuncu bu şu an. Yani getir takıma koy, Galatasaray'da 6 numara problemi direkt çözülür. Direkt çözebileceğin oyuncu, nokta atışı. Ama mesela Fanatik'in haberi miydi bugün? Evet, onu aşağı önce gitti. Fanatik'in haberiydi galiba. Galatasaray İdrissa Gueye ile prensip anlaşmasına vardı. Paris Saint Germain'de bonservis devam ediyor. Pazarlıklar devam ediyor diye. Getirmek zor. Öyle 2 milyon euroya getirebileceğimizi zannetmiyorum. Ama bu oyuncu için ben 3 milyon euro veririm. Ve 3 milyon euro civarında bir para verildiğinde neden 3 milyon euro verildi diyecek arkadaşım sayısı da azdır diye tahmin ediyorum. Doğru mu düşünüyorum? Sizler neler düşünüyorsunuz bilmiyorum. Solbakken az sonra değerlendireceğiz. Burak Metin demiş ki Pedro mükemmel topçu, 5 sene boyunca tartışılabilecek topçu değil. Başkan ve yönetim zırtko iş yok demiş. Solbakken sol durum konuşacağız. Günay abim Kaan Ayhan. Kaan Ayhan'ı da konuşacağız az sonra. Galatasaray'ın gündeminde hala. Gündemini koruyor. Gündemden düşmedi ama orada olan bonservis durumu Galatasaray'ın elini maalesef zayıflatıyor. 8 milyon euroluk bonservisten bahsediliyor şu anda öğrendiğim kadarıyla. Onu da söylemiş olalım. Kaan Ayhan konusunda Galatasaray son ana kadar bekleyebilir. Ve Kaan Ayhan gelme ihtimali var. Yani iş Kaan Ayhan'a kalırsa sevgili dostlar olur. Ama iş Kaan Ayhan'da bitmiyor. Kulübüyle anlaşmamız gerekiyor. O kulübüyle anlaşması da biraz zorlarmış gibi geliyor bana. Orada da 8 milyon, yani düşsün düşsün 1 milyon düşsün 2 milyon düşsün. Sen mesela Marcao'dan nasıl ki 15 milyon euro istiyorsun, düşmüyorsun. Tabii onların da bir beklentisi var sevgili dostlar. O iş kolay olmuyor. <clears throat> Abi 20 Haziran'da Şeka transferi bitti diyorlar. Şeka şu anda net bir şey söyleyemem Şeka için. Ama gündemde olan futbolcu kim? Gueye. Gerçekten net İstediğim futbolcu. Ola Solbakken konusuna gelelim. Erik Botheim'i kaçırdık. O iş olmadı. Ama Solbakken konusunda da şu anda bir girişim, hani böyle net bir girişim, yayın öncesinde yaptığım görüşmelerde onun bilgisini alamadım. Hani net bir girişim yok. Sabırla bekleyeceğiz. Ama Ola Solbakken konusunda Galatasaray 750 bin euro vermeye hazır. Bu 750 bin euroyu verdiğimiz anda Ola Solbakken Galatasaray forması giyer. Ama ki Galatasaray daha doğrusu 750 bin euroyu Bodo Glimt kabul ettiğinde diyelim, kabul ederse formayı giyer. Ama orada da o iş olmuyor. Talipleri de mevcut. Ola Solbakken'in o transfere de biraz şu an itibariyle Galatasaray rakam yükseltmezse oluru yokmuş gibi duruyor sevgili dostlar. Günay abi Botheim olmayacakmış gibi. Hatta transferi gerçekleşmiş sevgili dostlar. O da olmayacak. William Carvalho şu anda çok fazla gündeme geliyor. Onun da kamp kadrosuna alınmadığı konuşuluyor. O konu hakkında hani şu anda net bir bilgim olmadığı için sizleri yanıltmak istemem. O konuyu da araştırıyorum. Ama benim şu anda net bilgim Gueye için uğraşılıyor. Bakın net söylüyorum bunu size. Gueye için uğraşılıyor. Birinci. İkinci Kaan Ayhan hala alttan alttan bir girişim var. Pedro için de her an her şey olabilir. Bir gelisine kadar bir girişim, çok net girişim bekliyorum. Pedro'nun olma ihtimalinde olduğunu düşünüyorum. Umut Bozok demişsin. Umut Bozok da Galatasaray'a gelmek isteyen futbolcuların başında geliyor. Orada da bonservisler problem. Galatasaray'ın şu anda para problemini konuştuk. Yayın başlar başlamaz onların hallolması gerekiyor. Galatasaray öncelikle marka satışını yaptıktan sonra hızlanır diye düşünüyorum. Merhaba iyi yayınlar demiş. Bizim ihtiyacımız Solbakken mi demiş mesela Mesut Zengin. Bizim ihtiyacımız Mesut Solbakken değil. Bizim ihtiyacımız abi önce orta sahayı çözsünler, santraforu çözeriz. Mesela şöyle bir söz, net bir şey söyleyeyim. Galatasaray Mustafa Muhammed'le büyük ihtimal yolları ayıracak. Morutan konusunda henüz karar verilmedi. Morutan'la da kiralık sözleşmesi yapılabilir. Yani kiralık oyun gönderilebilir. Onu da söyleyelim. <clears throat> Gelelim sizin yorumlarınıza. Günay Bey, 6-8 numara 2 oyuncu alsak bile yedeğe derinliği kalitesi sizce derinlik için transfer yapılmalı mı? Yok. Yapılmaz. Ama ben oraya 3 tane transfer bekliyorum. Yani 6-8 o orta sahaya 3 tane transfer olması gerektiğini düşünüyorum. Bizim 10 milyona alamadığımız topçuları Trabzon 3 milyon alıyor. Bunu açıkla demiş. Açıklayalım.
Galatasaray bir futbolcuya talip olduğunda maalesef markasından dolayı, isimden dolayı fiyatlar her zaman yüksek çekerler. Galatasaray piyasadan çekildiği andan itibaren akşam pazarı başlar. Bu akşam pazarı da Trabzon'a yansır. Merhaba Günay. Malum Avustralya saat farkından dolayı işlerimden dolayı gelemiyorum pek demiş. O zaman sana da selamlarımızı iletelim Armageddon. <clears throat> Onana, Gueye, Pedro orta sahasına hayır demem. Bence kimse demez. Batuhan Yener yedek olarak Okay Yokuşlu alınır mı? Günay abi bonservislerinde iyi yayınlar. Galatasaray gündemini alabilir. Okay Yokuşlu'yu. Onu söylemiş olayım. Ama şu anda bildiğim kadarıyla gündemde değil. Ama Galatasaray gündemini alabilir. Her an alabilir. Bu parasızlıkla Carvalho'yu alamayız. Bankalar Birliği yüzünden ceplerinde para verip alamıyorlar demiş. Bunu değerlendirdik. İyi yayınlar, ben inanmıyorum artık demiş. Bana mı inanmıyorsun? Transfer yapılacağına mı inanmıyorsun? Günay abi, Galatasaray'ın maddi sıkıntısı varsa senin sakladığın 21 yaşındaki Madrid Yıldız nasıl? Madrid'i nereden çıkardınız bu futbolcuyu? Ya bakın, o konuya açıklık getirin, bir daha söylemeyeceğim. O isme yakın, çok yakın bir tanıdığım var. Bu isim yabancı. Benim yabancı kaynaklarım da var. Onu söyleyeyim. Bir Galatasaray'dan isim de ben Galatasaray'dan birisiyle görüşüyor. Onun durumunu soruyor. Diyor ki biz kadromuza katmak istersek ne düşünür? Gerçekten getirmeyi istediğimiz futbolcu diyor. Diyor ki gelirsiniz görüşürüz ama ayrılmaya niyeti yok. Ama gelip bir görüşürüz diyor. Görüşülür diyor. Gelmesi bence mümkün değil. O futbolcunun gelmesi mümkün değil. O sebepten dolayı hani söylemiyorum ama bir görüşme olursa söyleyeceğim. Bir görüşme olursa söyleyeceğim. Günay abi bunun patlıcan gibi maşallah dedim. Vallahi mi? Yayından sonra bakacağım. Çok mu ya? Çok mu büyük? Gözlükten dolayı olabilir. Ne demiş? Solbakken acil ihtiyaç değil, futbol bilen ve anlayan herkes bilir. Acil ihtiyaç değil ama ihtiyaç. Bunu söyleyeyim. Bence ihtiyaç yani. Carvalho mu Gueye mi demiş. Gueye. Net. Abim seni 3 aydır takip ediyorum. İlk yorumum Umut Bozok gelir mi? Galatasaray bonservis hallettiğinde koşa koşa gelir. Hatta yürüyerek çıkar gelir abi Umut Bozok. Onu söyleyeyim. Taha Muhammed. Güzel kardeşim bu yönetimden bir şey olmaz. Kimse alamazlar. Sen yine transfer yayınını yap ama boşa kürek sallıyorsun demiş. Yok be. Boşa kürek sallamayız. Bu yönetim de yapacak transfer. Siz merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Galatasaray'ın maddi sıkıntısı yok. Bankalar Birliği oyuncu satmadan oyuncu alamazsın diyor. Hayır. Yanlış bilgi veriyorsun. Maddi değil. Maddi problem var.
Solbakken alamayacaklarsa Gueye transferi nasıl bitirecekler demiş. Pedro bir içime oturmuyor be Günay Bey demiş. Merak etme, Pedro iyi futbolcu. Galatasaray'da iş yapacağını düşündüğüm futbolcu. Ama Kaan Ayhan konusunda her an bir şeyler bekleyin. Orada transferi çözebilirler. Yani bonservisi çözebilirler mi bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Selamlar Günay, yayınlardan uzak kalma demiş. Biraz özleyin. İşlerim var bu ara. Çok yoğun. Gerçekten çok yoğunum. Normalde 9'da da yayın yapıyorum. 9'daki yayınıma yetişemeyeceğim. Biraz yoğunluk var. Uzak kalmak istemiyorum ama yorgunluk da var. Şu iki gün maalesef problemler vardı özellikle hayatımla alakalı. O yüzden yayın yapamadım. Yoksa uzak kalmak istemiyordum tabii ki. Günay abi, Tave Reyni alabilirsek şampiyonuz, bir Mariano'dan fazlasını verebiliriz demiş. Verilebilir demiş. Fazlasını verebilir demiş. Evet. Şimdi sevgili dostlar, yayınımızın sonuna geldik. Yaklaşık 20-30 dakikadır yayındayız yani. Bu kadar zamanım var. İşlerim de var. Görüşmek üzere. Yarın yayınımı saat 9'da inşallah yapacağım. Eyüp Yıldız yayına çağırırsa Eyüp Yıldız'ın yayına da gideceğim. Görüşmek üzere. Valla dolu dolu yayın oldu. Yarım saatte her şeyi konuştuk diye düşünüyorum. Aldığım bilgileri özellikle Pedro ile alakalı, Gueye ile alakalı, Kaan Ayhan'la alakalı. Onları size aktardım. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Yani 95 like'ımız var. 215 kişiye de yükselmişiz. Yani şu like sayısı da bize yakışmıyor. Hepinize desteğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Saat 22'de bildiğim kadarıyla Sayın Eyüp Yıldız yayın yapacak. Saat 24.00'da da Musa Yıldız yayın yapacak. Oralara da gitmeyi unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakınız. Bay bay. Mesela Ulubatlı Sonuz demiş. Günay kardeş biz sana inanıyoruz. İçi boş cüzdan sallayanlara inanmıyoruz demiş. Evet. Görüşmek üzere. Like 100 yapıp böyle çıkalım. Bay bay.